Bugün itibariyle 373.840 yerli yaklaşık 1,5 yıllık bir süre zarfında 455.524 türü burada beraber vatandaşlarımızın, ziyaretçilerimizin hayvanat bahçesi onayıyla, çünkü çok değişik türler var burada.
Avukat Ahmet Metin Genç'e çok teşekkür ediyoruz. Evet, dünyada ilk ve
Alalım düşmandan eski yerleri.
İşte 23 Nisan'ımızda hizmete aldığımız turizm destinasyonumuz, seyir terasımız gibi bu tünel akvaryumumuz da hizmete aldığımızdan itibaren bugün itibariyle 373.840 yerli ve 81.684'ü yabancı olmak üzere 19 Mayıs 2022 tarihinden yaklaşık 1,5 yıllık bir süre zarfında 455.524 kişi tarafından ziyaret edilmiş. Bu bizi mutlu ediyor. Cazip olduğu için ve buraya gelen ziyaretçilerin şehire bir şeyler daha katması hasebiyle mutlu ediyor. Bunun tamamlayıcısı olması hasebiyle de bugün birazdan Sayın Valimiz ve kıymetli misafirlerimizin de teşrifleriyle beraber hizmete alacağımız Kuş Parkımızda 22 değişik tür, kuş türü, yani bütün Enteresan türler, Amazon papağanı, altın sülün, ispinoz gibi, tavus kuşu gibi 22 farklı türü burada beraber vatandaşlarımızın, ziyaretçilerimizin ziyaretine sunacağız.
Burada öncelikle suda yaşayan canlılar, daha sonrasında havada uçan, karada yaşayan canlılar var. Belki bu vadi bundan sonra farklı düzenlemelerle büyük ve güzel bir hayvanat bahçesi haline gelecek belki de. Ahmet Başkanım, olur mu? Olur değil mi? Sağ olun. Böylece gençlerimiz, Türkiye'mizde de var olan birkaç yerde çok güzel hayvanat bahçeleri var. Var olan bir hayvanat bahçesine bir tanesini daha eklemek imkanına sahip olacak.
Buyurun efendim, haydi bismillah.
Ya Allah bismillah, hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederiz. Hayırlı uğurlu olsun.
Şu anda sadece
Bunlar şimdi açılışta sembolik olarak aldık ama artacaklar sayın.
Muhabbet kuşlarını koyduk. Ama bunlar gidecek.
Pekala.
Buraya makavlarımız.
Sol tarafta.
Burada değişik. Arkadakiler mandalina ördekleri. Bunlar ağaç ördekleri. Normalde ağaçlar üzerine yuva yapar.